Yapım ekini ne yaptık? Bu şekilde hallettik. Şimdi gelelim çekim ekine. Dediğim gibi sözcüğün yapısını kesinlikle değiştirmez. Ne yapar? Ona vazife yükler. Ona zaman olarak, ona efendim sahiplik olarak, tekillik çoğulluk bakımından, ilgi alaka bakımından ve ayrılma olarak, bulunma olarak, belirtme olarak bir takım vazifeler yükler. Şimdi o vazifeleri tek tek göreceğiz. Bütün ayrıntılarıyla. Hiç korkmayın. Niye korkalım ki, değil mi? Ben varım burada. Devam edelim. Tablomuzu bir kere genel daha, yani bir kere daha genel haliyle görelim. Umumi haliyle şöyle umumi bir bakış atalım. Sözcükte yapı dedik. Kökleri gördük. Eklerdeyiz. Ekleri ikiye ayırdık. Yapım eki, çekim eki. Yapım ekini konuştuk, bitirdik. Şimdi çekim ekindeyiz. Çekim eki. Bak bunu öğrenci içti diye kodladı dedik değil mi? Evet, nasıl kodlarsan kodla. Yeter ki öğren. Şimdi bunların özelliği isme gelmesiymiş. Niye önemli? Çünkü biz de demin neyi öğrendik? İsim kökünü, fiil kökünü. Bu önemliydi. Bunu bilmeseydin gelen ekin isme mi geldiğini, fiile mi geldiğini bilemezdin. Şimdi çokluğun lerler olduğunu bilmeyen yok. İlkokuldan beri bağırıyorlar. Ama bu adamlar size sınavda bu çokluk eki almıştır diye sormazlar. Almış mıdır, almamış mıdır diye sormazlar. Ne yaparlar? Bunun bir takım vazifeleri var. Onları soracaklar. Şimdi göreceğiz. İlgi dediğin şey ın in tamlama eki. Bir de s, si. Tabi oradaki s kaynaştırma göreceğiz. I, i, u, ü efendim tamlanan eki. Yani bir tamlayan var, bir tamlayan, bir de tamlanan. Bu ekleri göreceğiz. Göreceğiz. İyelik. İyeliğin bir diğer adı sahiplik. Yani neyin kime ait olduğunu söylüyor. Neyin kime ait olduğunu. Aitlik ekidir. Bunu da ayrıntılarıyla göreceğiz. Im, benim, senin, onun, efendim bizim, sizin, bizlerin, hepimizin, onların. Ad durum ekleri. Bir yalın hal var. Yani onu şimdi izah edeceğim. Bir de i, e, d, den hali. Adam bunlardan ziyade özellikle şu iki ekin D ve D'nin cümledeki işlevini, vazifesini soruyor. Peki yalın hal ne? Yalın hal şu. Sakın şununla karıştırma. Basit vardı ya sözcüğün yapısında. Bak şu. Basit değil bu. Yalın halle basit, basit hal aynı şey değil. Bir sözcük eğer size soruda basittir deniyorsa şu. Herhangi bir yapım eki almamış demektir. Yapım eki alırsa ne olur hocam? Basit olmaz. Türemiş olur. Yani ben şimdi Kırdım dediğimde burada bir yapım eki var mı? Yok. Demin öğrendik hocam, işte bu D zaman eki, zaman ekleri çekim ekiydi. Fiile gelir. Fiile gelen çekim ekleri. M'de birinci teklik iyelik. İyelik değil. Şahıs söylemiştim. Fiile gelen ekler şahıstır. Yani kipe, kip eklerinden sonra şahıs ekleri var. Dikkat. Tamam hocam anladım. Türemişe bak. Kırmaktan kırılmak. Kırma eylemiydi. Sonra ne oldu? Kırılma oldu. Kıl, kırmaktan kırılma oldu. Yani fiilden fiil mi oldu? Evet. Yani türedi. Niye? Yapım eki aldı. Yapım eki aldığı zaman efendi bu türer. İşte sakın basit sözcüğü bununla karıştırma. Neyle karıştırma? Yalınla. Sözcüğün yalın hali demek, yalın hali demek şu i, e, den, d eklerinden hiçbirini almamasıdır. Bir daha söylüyorum. Bu eklerden birini alıp almamasıdır. Yalın hal budur. Yani ben kırıldı dediğim zaman bu yalındır. Peki basit midir? Hayır, türemiştir. Yapı bakımından, bakın yapı bakımından türemiş bu. Yapım eki almış. Bu basit değil. Ama bu yalındır efendi. Neye göre yalındır? Gelen, efendime söyleyeyim, eklere göre. Mesela kırıldım değil de ben buna kırık diyeyim. Kırık diyeyim. Saçındaki kırığı ya da saçındaki kırığa dikkat et dediğimde buraya ne geldi? Bir yönelme hali. Bu artık yalın mı? Bu artık yalın değil. Bu artık efendim ismin e halini almış. İsme gelen hal, hal ekini almış. Bu olmasaydı ya da D veya den olmasaydı ne diyecektik? Biz kırık için şunu söyleyecektik. Yalındır. Peki yapısı yönüyle nasıl hocam? Yapısı yönüyle basit değildir arkadaşlar. Yapısı yönüyle de türemiştir. Çünkü yapım eki var. Yani kriterimiz neye göre değerlendirdiğimiz. Buraya göre değerlendiriyorsak, yani buraya göre değerlendiriyorsak yalın olup olmamasına i, e, e, den alıp almamasına göre bakıyoruz. Yok. Eğer ki yapısı cihetiyle inceliyorsak ne diyeceğiz biz bir durumu? Yapısı cihetiyle inceliyorsak o zaman da yapım eki alıp almadığına bakacağız. Şimdi ben bunu yalın olarak incelersem I, E, D, den almış mı almamış mı ona bakarım. Almışsa yalın değildir. Hal eklidir. Hal eki vardır derim. Yok efendi. Ben yapı bakımından inceleyeceksem eğer ne derim? Fiilden isim yapım eki almış. Bu artık türemiş derim. Bu kadar. Fiile gelen çekim ekleri. Fiile gelen. Bakın. Kırmak dedim değil mi? Hadi. Seçmek diyeyim. Bir zaman eki söyle bana. Mesela gelecekte ne yaparsın bir şeyi? Seçeceğim dersin. Seçe Seçeceğiz. Seçeceğiz. Kim? Biz seçeceğiz. Seçeceğiz. Gelecekte şunu seçeceğiz. Tercih edeceğiz. Seçmek fiil köküydü değil mi? Ecek, acak ne? Gelecek zaman eki yani kip eki. Seçeceğiz. Kim? Biz. Bu da birinci çokluk. Ne eki? Efendim? Şahıs. Aferin. Fiile gelir çünkü. Şahıs ekidir. Peki hocam şimdi bu ne oldu? Ya işte fiile gelen ekleri inceledik. Kip ekini, kişi ekini. Ek eylemle, ek eylemi ayrıntısıyla göreceğiz. Sıkıntı yok. Acele etme. Relax. Gel şimdi seninle ne yapalım ortağım? Bak. Şimdi seninle soru çözelim. Biraz öyle adam gibi soru çözelim ya. Soru görsün yüzümüz. Soru. Ve soru tarzlarını da gör. Bak nasıl geliyormuş soru. Buraya kadar öğrendiklerimizle bakalım soru çözebilecek miyiz? Hocam çözeriz. Niye çözemeyelim? Çözeriz tabii. Niye çözmeyelim? Bak. Farklı kökten türemiştir. Neye bakacağız? Şuna bakacağız kardeş. Biz neyi öğrendik? İsim kök, fiil kök, kökteş, efendim sesteş. Önemli değil. İsim kök ve fiil kök öğrendik temelde değil mi? Şimdi bakıyorsun bu köklere. İsim kök veya fiil kök var mı? Görevidir. Bunun kökü anlamlı olarak ayır bakalım. Ne olabilir? Göre olur değil mi? Sana göre, bana göre. Hayır. Görmekten olur. Ama yani bir iş görmek, sorumluluk. Nasıl sorumluluk olmuş? Yani görev, ödev manasına nasıl gelmiş? Vazife anlamına nasıl gelir bu? Gelmiş. Görev olmuş. Görmekten görev. Fiilden isim olmuş. Yani kökü neymiş? Fiil. Umudunu yitirme. Ummaktan gelmez mi bu? Bak en küçük yapı ummak. Ummaktan umut. O zaman bu da fiil kök. Hocam bakışları bakmak olur. Aferin. Yani bakmak fiil kökü. Ekinleri kaldırmadan acaba hocam ekmek olur. Ekmekten gelir. Ekmekten ekin. Anladın mı? Ya da ben anlatabildim mi? Bu daha doğru. Belki aciziyet bizdedir efendim. Adamcağız otobüste zorlukla bindi. Zormak diye bir şey duydun mu sen hayatında? E, anlamlı en küçük yapısını bulduk. Zor. Hocam zorla zorluk mantıklı, evet. Zor olur. Bence de olur. Peki zora sor bakalım. Zormak oluyor mu? Olmaz. Bu sormak mı ki zormak olsun? O zaman zora ne dersin? İsim dersin. Hangisi farklı kökten türemiş? Edirne'deki işte bu sırıtıyor.